Herkese merhaba ve merhaba diyorum arkadaşlar. Uzun süredir FIFA Mobile yirmi iki videoları gelmiyor. Biraz yoğundum, işlerim vardı. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile yirmi iki videosuyla karşınızdayız ve yeni etkinliğimiz var ama ilk önce bu videoları ben ayrı çekeceğim arkadaşlar. TOTW etkinliği. Yani TOTW geldi. Direkt canlı etkinliklerden mi bakalım? Mağazaya geliyor galiba. Hemen bakıyorum. Evet, mağazaya gelmiş arkadaşlar etkinlik. Gönül avcıları. Bize zaten öyle yapacağız. Ücretsiz var bu arada. Aşk mektupları alıyoruz dört tane veya iki tane. Bu arada paket güzel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ücretsiz bir paket aldık. Van Dijk var. altı yüz elli cevhere seksen artı garanti olmadığı için vermeyeceğim arkadaşlar.
Aa,
Bu, video, bu videoda onunla incelemiş olduk ama. Şimdi anlamadım ben ne işe yarayacak bu. Mağazaya gelmiş bu arada.
aç.
Totli'yi açıyoruz ve buradan
Bir bakalım.
bir paketimiz var. İnşallah onda da çöp çıkmaz. Geri sayım çıksa aslında daha iyi ve bastım. Bakalım ne geliyor. Tabii ki de çöp geliyor. Bize ne zaman iyi geldi ki? Ve bastım. Biraz kırmızılaştı. Geri sayım üç. Kötü. Açalım bok ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mane gelmiş. doksan iki. seksen altı Talisca arkadaşlar. seksen beş Danilo Pereira. Görmüş olduğunuz gibi on iki milyonumuz var. Gerçekten iyi bir para. Maçı oynadın mı sen? İnşallah oynamışsındır. Yoksa ben de bir dahaki seni bırakırım. Ben de seni bırakacağım o zaman.
doksan üç.
Haftalık görevleri diyoruz. Al diyoruz. Bu arada arkadaşlar orta saha da geldi. Haberiniz olsun.
Aa bakayım. doksan beş oluyor. Bir şey versene şu. Aha. Ne veriyor? Orta saha puanı veriyor bak.
Değişti değil mi?
Lig turunda ama üç beceri oyna diyor. Yani bir maç bir
Ya oynarız da ben şimdi orta sahalara da gideceğim. Benim karışık yani nereden alacağım değil mi?
bak bir bir he, bir beceri.
Toti'ye tıklıyoruz bu arada arkadaşlar.
Bak bir bir beceri bir maç bir beceri oynarsan oluyor.
Ben bir videoda tasarlayacağım hepsini. Kapakları birleştireceğim.
Hı?
Hadi ben de seni bekliyorum. Bak girmedim daha.
Olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi orta sahaya bakıyoruz hemen.
Benim burada onda on olduğu için ben orta sahayı açmayacağım.
Bakalım orada. Şimdi forvetleri bitirdikten sonra orta sahaya başlasak olur mu acaba?
Hiç bilmiyorum.
Burada güzeller varmış. Jorginho bedava lan.
Aa evet ha. Bir kere gitsem bitiyor. Ama
Buradan alacağım olur benim abi. Bellingham'ı alırım.
dur.
Buradan bilmiyorum.
Burada kaç istiyor? Kaç puan istiyor?
Ne bu mu?
Aha.
Bin.
Ha.
Yani benim buradan alacağım olur. Pazardan alırım muhtemelen galiba ama.
Jorginho'yu ben alırım beş altı güne.
Ama orta sahaya mı gideceksin, ona mı gideceksin?
Yo. Şu an orta saha puanı alıyorsun. Oynayınca.
Aa.
Forvet puanı yok. yedi gün sonra defans puanı alacaksın oradan.
O zaman forvette bir cacık yapamadık biz.
Sonraki bak. Ama sonradan defansa geldikten sonra sonra teker teker gelecek.
Hepsi gelecek. Hani forvette kaldığın yerde devam edeceksin değil mi?
Aha, forvet gelecek, sonra orta saha gelecek. Bir gün gün.
Orta sahada nereye kadar gitmemiz gerekiyor peki?
Bak bir.
Ana, ana.
Bak bir forvet.
Keşke buradan biri çıksa.
Bak bir forvet.
Hı.
Bir günde forvet, bir günde orta saha, bir günde defans. Bir günde forvet, bir günde orta saha.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Burada açabiliyor muyuz acaba?
Nasıl?
Bu akşam. Görevleri de yap yaparak dahil.
Bilmiyorum. Ama açabiliyorsun.
Arkadaşlar Jorginho bedava görmüş olduğunuz gibi.
Ha, açıyorsun sen.
Bu videoda her şeyi inceledik.
Video.
Tamam mı? Dediğim gibi öyle olacak.
Öyle açacağım mı? Ben şeye bakmayacağım.
Hmm.
Kalp krizine sadece gidiyor.
Kalp kırıcı değilmiş. Gönül avcıları.
Ben işte neyse neyse. Ben bakmayacağım. Çekmeyeceğim.
Bastım. Bir videoda tasarlayak bence hepsini.
Sadece bakacağım.
Ben biraz videoda şey olsun diye.
Ben şey
Ben bundan sonra görevlere de biraz bakacağım ya. Kanal bayağı boş kaldı arkadaşlar, kusura bakmayın.
ben
İşte videoda bunu da oynuyoruz görmüş olduğunuz gibi.
bazı dizi işleri olduğu için.
Ha ha.
Bazı dizi işleri olduğu için.
Ya işlerimiz olduğu için yani. Ne? Niye reklam yapıyorum?
Hadi oğlum seni
Tamam, dakika geçiyor.
evet, bunu da yaptıktan sonra gelecek.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mağazaya gelmiş. Diğerleri nerede? Diğerleri de muhtemelen mağazaya gelecek.
Hmm.
Veya bilmiyorum, değişik de olabilir. He?
Söylerim ben sana söyleyeyim.
Arkadaşlar böyle videoların devamı için bu videoya otuz bir like geçmemiz lazım.
Şu an seni bek
Lan!
seni bekliyorum ha.
Heh. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buranın ben devamını oynayacağım.
Buranın ben devamını oynayacağım. Orta saha ilk puanımızı aldık.
Bende yüz elli var. iki yüz.
yüz elli sen nereden aldın?
yüz elli puan aldım oğlum.
Yıldız biletinde yok ki oğlum.
Var. Defans da var yüz elli puan.
Allah Allah.
Evet. Hadi ama benim şarjım yok ki.
Hemen bakıyorum.
Ben seni
Hani şimdi ben mi alıyorum?
Bak.
Bu ne işe yarıyor?
Onu ben de bilmiyorum.
Antrenman aktarım öğeleri seksen tane.
Bak ileride.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyleydi. Hep diyorum gen yükseltme yakında. Gerçekten de büyük patlamalı bir gen yükseltme yapacağız. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. <laughs>